Annem uyumadan.
Efendim, yılın aşkları Gunnur ve Sibel Baysal bir arada.
Canım.
Hoş geldin Günnur'um, aşkım, kocacığım.
Hoş bulduk canım.
Nasıl olsun?
Vallahi iyiyim, iyiydim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Evet. Ben de üstüm açık olduğu için efendim şöyle göstereyim. Ee, şeye giremedim. Ee, otogara <laughs> giremedim. Bandik mandik atarlardı bana çünkü. Ondan dolayı Günnur'a dedim ki e, metro çıkışına gel dedim. Orada bekliyorum dedim. Hatta e, giderken elim ayağım titredi böyle. Hemen iki tane bira aldım. Hatta orada arabada da Konya yolundan basarken e, canlı yayın yapmıştım. Günnur'u almaya gidiyorum diye efendim. Evet. O çok güzel tablo demişler. Teşekkürler.
Güzel miyiz?
Teşekkür. <laughs>
<laughs> Cheers.
Ay.
Evet, şey e, tabii biraz anlaşmada biraz şey oldu. Ben taksi durağına indim. Orada merdiven var. Oradan aşağı indim.
E, normalde e, otogarda e, bir e, şey var. E, metro çıkışı var ama
Ama metro çıkışını duymamıştım. Merdivenlerden in duymuştum. Ben de oraya indim.
ha.
Ondan sonra kontörlü bir <laughs> telefon buldum. Ondan sonra giriş çıkış tabii ki kontroller falan var. Böyle buradan kontrol ettirdim her seferinde. Alnımdan değil, epifez bezinden dolayı buradan ettirdim ve neyse nihayetinde e, çok kısa bir süre, yani kısa sürdü. E, çabuk kavuştuk.
Yani ben e, dün de e, bir hastane olayım vardı. Gitmiştim. E, Gunnur enişte geçmiş olsun demişler. Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, ben de gitmiştim. Alnımdan ölçtürmedim. Parmağımdan ölçtürdüm.
Hı hı.
Yani.
Ölçüyorlar.
Ölçüyorlar çünkü vakka e, Ecelik gözün aydın Sibel'cim demiş. Merhabalar canım, hoş geldin. Canım benim bir tanem. Çok e, e, Andrina'yla e, küstüm ama e, barıştım.
Ne, ne diyorlardı size?
Barıştım Andrina'yla. Ondan sonra enişte hoş geldin demişler yine.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
E, yine hoş geldin favoritte demiş. E, hoş geldin demiş. E, okuyabildiğimiz kadarıyla okuyacağız efendim.
Valla ben çok yorgunum, okuyamayacağım.
E, Gunnur e, enişte kilo mu almış?
Aldım, doğrudur, aldım.
<clears throat> E, çünkü niye efendim? E, hemen e, yorgun olduğu için e, şey yapmak istemiyorum kendisini fazla. Yormak istemiyorum. Muhteşem buluşma demiş Adrina. Teşekkürler. E, tabii ki e, Hollanda'nın e, yemekleri e, veya işte meyveleri, sebzeleri Türkiye gibi olmuyor efendim. E, yaklaşık iki haftadır da Bursa'daydı. E, tabii biraz kilo aldım diyor kendisi. Yakışmış bence kilo.
Sela e, Su hoş geldin. Güzel bir buluşma demişler. Teşekkür ediyorum efendim. <laughs> O zaman çiz kocacığım, Amsterdam aslan e, sütü.
Siz baby.
Aa, ikisi de e, yakıştı herhalde şeye, değil mi? E, yok böyle şeyler e, olmaz. E, yayın bu.
Ne?
Çoluk var, çocuk var yani, öpüşün diyor, olur mu?
<laughs> Şöyle şöyle öpsem
Ha, yani.
öyle olur.
E, Günnur enişte atlayacak gibi üstüne.
<laughs> Öyle öyle bir izlenim mi bırakıyorum?
<laughs>
<laughs>
Ay, ay o zaman Ang Ankara itfaiyesi yandı yandı, nasıl söndürecek?
Yorum yok. Yorum yok. Yorum yok. <laughs> Şey kamera şey ya, ondan yaklaşmak zorundayım kardeş. Ondan yani. Kameraya çıkalım diye. <laughs>
<laughs> E, makyaj vizyon katıldı. E, makyaj vizyon olduğuna göre herhalde makyajım nasıl efendim bu arada? Günnur'a özel yaptım. Bilmem nasıl oldu. Güzel mi? Teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum sizi yan yana görünce. E, Allah sizi de mutlu etsin efendim.
Teşekkür ederiz canım. Teşekkür ederim. Bakalım bir sürü şeyler söyleniyordu. Ben onu dövecekmişim, o beni dövecekmiş. <laughs> Bakalım ne olacak. <laughs>
Bu gece e, olay buluşma. Evet, bu gece uzun olacak. Günnur'da bal döküp e, bilmem ne çarçurt ok- okumayalım.
Geç, geç orayı sen, oraya geç.
E, beraber çok yakıştınız demiş Adrina. Çok teşekkür ediyorum.
Bence de yakışıyoruz, bence de.
Teşekkür ediyorum.
Ediyoruz.
Ediyoruz. Ediyoruz. E, Hayrettin Kılıç mı? A, gelmiş. Başka bir Adrina gelmiş. E, efendim hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Evet efendim.
Çok güzel gülüyorsunuz. At bir daha kahkaha.
Vallahi ya mutluyum efendim, mutluyum o yüzden. E...
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> ne, ne yapayım? Nereden nereye arkadaşlar yani. Ta Hollanda'da tanışıyoruz. Ankara'lara geliyorum yani nereden nereye? Hayat bu. Ee, sizleri, bizleri tanıştınız.
Uzun yoldan geldi enişte, yemek yok mu?
Ha.
Yok ben bilerek yemedim biraz, çünkü bira içiyorum ya, bira içince yemek olmuyor o yüzden ben.
Amst- Amsterdam e, birası içiyor kendisi. Ben de e, rakı içiyorum efendim. Allah olmayanlara da e, versin. E, reklamı sevmem bu konuda biliyorsunuz. Allah ne verdiyse yiyeceğiz yemek olarak ilerleyen saatlerde.
Ha, tabii tabii tabii.
Yani belki yine dışarıya çıkarız, belki çiftliğe gideriz, belki e, herhangi bir restoranta gideriz.
Ben her şeye razıyım.
Yani yani ben de kuru soğana razıyım.
Ben peynir ekmeğe de razıyım değil mi? İyi tamam o zaman peynir ekmek kuru soğan da olabilir yani.
Hı hı.
<laughs>
Günnur enişte hediye getirmiş mi? Vallahi daha açmadı. Ee,
Ama zaten gördüğünüz köpekleri mama getirdim. Bol bol. Onlar bayağı kilo tuttu çünkü. yirmi dört buçuk kilo hakkım vardı. Onlar bayağı yer tuttu.
evet köpeklere e,
Onlar da buradalar.
buradalar.
Onlar Beslenme yerde mayıştı.
Evet.
Ara, ara ara koltukta. <laughs> Çok sıcak bir hoş geldin oldu.
E, efendim bunu her zaman söylüyorum. E, gerçekten enişte aşkla bakıyor, etkilendik. E, şöyle ben her zaman Günnur'un e, şeylerine e, yani söylüyorum. Kendi okuduğum şarkılarda dahi doğaçlama yapıyorum. E, maddi desteklerinden, manevi desteklerinden dolayı e, tekrar huzurlarınızda kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum.
Gerek yok aşkım. Gerek, gerek yok. Yeteri kadar söyledim.
Bunu hep söylüyorum zaten.
Gerek yok, gerek yok. No, no need, gerek yok, yeter.
E, <laughs> Sanat üzerine ne var? Aruşka elinizi öptü mü Günnur?
Öptü, öptü. Bestami de böyle. Ho, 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 ho böyle. <laughs> Öptü.
<laughs>
Haliyle babaları geldi, öptüler tabii.
Enişteyle düet yapar. Ee,
Vallahi şu, Sibel daha annemi aramadım. Annemi aramam lazım.
ha, e, tamam arayabilirsin. Ben burada e, devam edeyim.
Ama şey internetten arayacağım. Çünkü bende de kontrol şey yok. Sende de yok galiba.
Evden gireceğim. Wi-Fi'den.
Şey, Skype'den gireceğim.
Skype mı? Ne oluyor?
Telefon şeyi oluyor, oluyor da. Skype'den giriyorum ben.
Ha. Benim Wi-Fi'den bağla.
İşte de bilgisayarımı açmam gerekiyor.
Ee, Günnur Sibel'e nasıl bakıyor?
Dur. Nasıl bakıyorum? Ah Sibel. Ah böyle bakıyor muyum? Nasıl?
Aa!
Ah ah.
Yapma.
<laughs> O bir kız bir hoş oluyor. Dur yapmayayım.
<laughs> Ay ben de vallahi şaşkınlıktan elimde rakı zannediyorum. Tamam mı? Güya bunu rakı olarak içecektim. Ardından da bunu da su olarak içecektim. <laughs>
<laughs> Kafalar karıştı.
Şey.
Heh. Buranın Ankara e, doğum tarihi. Ee, Adrina seni alabilirim. Aşkım müsaitsen. Sibel Hanım da gelin kız gibi heyecanlı. Aa, bırakın birazdan duamı takacağım. Ee, beşi birliklerimi alacağım. Aa, var mı öyle bir şey? Girdin mi? Küçük yazıyla.
O sen de aa <laughs> girdim girdim.
Ya arkadaşlar bana ondan bahsetmeyin ya. Nankör ya. Şu kadın kaç defa para gönderdi. Bak kendisi böyle konuştuğum zaman kızıyor bana. Yani tek dişin lafını etmeyin. Tek diş insan olsaydı da kalsaydı ya. Her yayın açtığımda böyle tek diş, tek diş, tek diş. <clears throat> Ee, enişte kaç gün kalacak? Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Evet, evet. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Tepelere ev kurmasınlar.
Haşrı haşrı memlekete kız vermesinler.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben Günnur'u özledim. Muhteşem düet. Enişte yaklaşsın görelim onu da Sibel Hanım. Ha, şeye giriyor.
Şey, ben e, mesaj yazıyorum, Bursa'ya mesaj yazıyorum geldim diye. Daha yazmamıştım da ondan mesaj.
Annesine, annesine yazıyor efendim.
Annem, annem aramam lazım. O onun mesajı yok.
Ha, evet.
Yengeme yazıyor.
Tencere yuvarlandı, kapağını buldu.
Evet, tencere.
Enişte olalı hadi. Ee, Vildan çiçek göndermiş. Teşekkür ediyorum canım benim. İsimlerini gördüklerimi e, okuyorum efendim. Biliyorsunuz biraz göz bozukluğu mevcut. Ee, Sevgi Duran, hoş geldin. İlyas Baç, e, Neva e, gülmüş. Neden güldün Neva?
Ne bileyim canım.
Enişte seni gördüğümüzde çok memnun <laughs> olduk. e, e ben de diyor.
Ben de ben de.
Ben de diyor.
Saat on bir olmuş ya. Senin kontörün var mı Sibel?
No, finish.
Why, why baby, why?
Giremedin mi?
Girdim de annemi nasıl arayacağım?
Şeyde, WhatsApp.
Annemin annemin WhatsApp'ı <laughs> var mı?
Aha.
doksan yaşında <laughs> av, avrat.
E tamam şey dışarıya çıktığımızda e, hallederiz onu.
Dur, ben halledeceğim. Kadın okuması yazması yok.
Kimse beni omuzumdan öpmedi. Çok e, Günnur enişte nasip olur mu bize de böyle bir ilişki?
İnşallah canım, inşallah. Ee, çok çok isterim. Nasip olur inşallah. Ee, bu öpüşler dost, yani şirin sevgi dolu öpüşler. Ee, inşallah nasip olur. Bak bu da bilgisayar şeyi.
Ha göstermiştim ya.
Kenevirden arkadaşlar. Bu bilgisayar şey çantam kenevirden yapılma. Kenevir çok önemli. <laughs> Ben onu da söylemem lazım.
Bu gece e, deprem var. E, itfaiyeyi arayacağız efendim.
Yok zannetmiyorum. Yok ben, ben bu gece uslu uslu yatacağım. Sana sarılıp yatacağım.
Aa, iyi o zaman. Tamam.
Heh, bir alışalım birbirimize.
Madikeşinin tenleşirin terpol.
<laughs> Sonra pa paldır küldür olmaz ki bu iş, değil mi?
Ankara'yı <laughs> sel alacak. Ankara'yı sel almayacak. Ankara'ya kırmızı toprak yağacak. Yağdı ya geçen. Sibel Hanım'a hediye et. Ha şeyi diyor. Yok.
Onu vermem. Kenevir şeyimi veremem.
Hmm. Ta Hollanda'dan getirdi.
Ben bunu ta nereden ısmarladım?
Yani. Ankara yansın. Neyse Günnur şey yapana kadar.
Ama bana şey lazım, priz lazım. Priz e, var mı boş priz?
Priz mi?
Ha.
Onu birazdan yapsak olur mu? Yayını zaten son vereceğiz birazdan.
Birazdan ama senin birazdanın bazen yarım saat sürüyor.
<laughs> Hayır. <laughs>
İyi tamam. Sonra yapalım o zaman.
Sibel drop gitmiştir. Sibel Ankara İtfaiyesi Başkanı'nı.
Drop mu? Yok, drop, drop getirmedim.
Drop ne kız?
Drop Hollanda'nın çok ünlü bir şey de seveceğini zannetmiyorum.
Ha şey getirdin mi? Kocacığım.
Hı.
Peynir.
Getir.
<clears throat> Hollanda peyniri getirdi. Çocuklara mama biliyorsunuz YouTube kanalımda var. Ee, bana da bilmiyorum ne getirdi vallahi sürpriz. Ee, iki tane dudak nemlendirici şu an açıkta gördüğüm dudak nemlendirici. Dudak kurumasına.
Bak ya şey, bunu da arkadaşım verdi. Benim arkadaşım desenci.
Ne o?
Sibel, Sibel Hanım beğenirse dedi.
Çanta mı? Aa, ay çok güzel makyaj çantası.
Arkadaşım benim desenci de.
Fermuarlı.
Aa, Günnur beni bir tane çantayla kandırırmış. Ondan sonra yumruğu yermiş benden. Kürayol arkadaşı bana gönder. Nihan mı?
Sen bana ne alacaksın? Ne sen bana ne hediye edeceksin?
Nihan mı? Dur bir dakika, Nihan mı?
Ben yani.
Ha.
Hı.
Efendim buradan da Nihan Hanım'a teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu güzel e, göz nuru.
Hı.
El göz nuru.
Makine ama desenleri Nihan çiziyor, çiziyor.
Olsun. Sonuçta makine de olsa göz nuru yani.
Tabii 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 tabii. Ha. Bana da verdi, anneme de verdi, bir tane de sana verdi.
Evet. Baş... Aa, Belinay geldi. Belinay hoş geldin canım benim bir tane.
Belinay, ben onu tanıyorum galiba.
Belinay ben bir ara engellemiştim e, ondan sonra.
Ben onunla kavga etmedim. Belinay başka birisi miydi?
Esmeray mıydı?
Yok, Esmeray değildi. Neyse bilmiyorum.
Esmeray'ı sen konuk olarak aldın onu.
Neyse boş ver, boş ver. Geçti bitti.
Yok e, şeyde e, Belinay çok e, hanımefendi bir kız. Alev var burada. Alev abla o da çok iyi bir kız.
Alev Fransa'daki mi?
Kader var. Kader geldi. Hoş geldin Kader.
Fransa'daki mi? Fransa'daki Alev mi bu?
Favorite öyle.
Sibel'cim Fransa'daki Alev mi bu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hı.
Bazen kafam iyi, iyi oluyor Günnur.
Hı.
Ee, yani unutuyorum, yazıyorum. Yani neredensin falan diye ama Sibel enişteye selam e, söyler misin?
Hı.
Ee, kızlar sizden bir şey rica edeceğim. Okşan bende engelli değil. Ben Okşan'da engelli değilim. Ee, onun hakkında da dün <clears throat> bir video yaptım. Yine e, yayını şey kapatmışlar. Çok üzgü, üzüldüm.
Aa gene mi?
Okşan'a haber, evet ya. Haber verirseniz Okşan e, Günnur e, Sibel'in evinde rica edeceğim.
Aa.
Ulaşabi e, teşekkür ediyorum Belinay. Okşan'a ulaşabilirseniz yayınıma gelsin. Onu bir alayım konuk olarak.
Sibel sen bunu kapatmaya niyetin yok. Benim annemi aramam lazım. Bana boş priz gö- göster. Sen konuş. Aa, orada priz görüyorum. Tamam. Ben oraya gideyim.
Tamam. Şeyi mi kuracağım?
Hayır, bu bilgisayarı açacağım.
Aha. E şurada da var.
Var mı?
Boş yok mu?
Bakayım.
Hem bilgisayarı kuracaksan o masaya kurabilirsin. Masaya.
Tamam, okey. O zaman oraya gideyim.
Hı.
Gel yavrum, yavrum, oğlum. <laughs>
<clears throat>
Şimdi kablolara değdiği dokuz bin.
Ee, Sibel e, bizim yanımızda, al hediyeni merak ediyoruz.
Aa fazla. Bunlar <laughs> ya almadıysam hediye.
Ya almadıysan diyor.
Aa.
Küründen ayol. Küründen diyor. O da bizi mi kandıracak? Değil mi sevgili hayranlarım?
Zaten benim yirmi dört yirmi beş lira hakkım var yani. Ben nasıl hediye getireceğim öyle?
E belki buradan alır hayatım.
E tabii. Olursa. Sibel bana ne alacak?
Ben sana ne aldım bebeğim, kocacığım?
Evet.
Göstereyim mi?
Boxer short aldım.
<laughs> Ne aldım?
Boxer short.
Boxer.
Evet, kilot.
Boxer.
Evet.
Parfüm.
Evet.
Lazer makinesi.
Par- Parfüm mü?
Tabii çantalı var ya orada.
Ha.
Lazer makinesi.
Evet, Sibel, ne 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 ne. Bu, bu konulara girmiyorum.
Bu konulara girmeyelim.
Her şey yapıyorum.
Olay bitmiştir.
Bir şey yapmıyorum değil mi yanlışlıkla? Bana bak. Bir şey, bir şey yapıyorum.
Belinay ne demiş? Sibel başlı başına. Ee, Sibel abla bugün e, şarkı yok mu? E var. Siz istediniz de ben okumam dedim mi?
Bak bak.
Tabii ki okurum. Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu. Gözümden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Evinden eşinden yurdundan ayrılmış bir hali vardı. Evinden eşinden ayrılmış bir hali vardı. Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedi. Acıdım haline, elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. İkinci istek efendim. Yürü kervanlarım yürü, dertlerimi taşımaya. Köle mi geldim dünyaya, bu zulümler hep mi bana? Köle mi geldim dünyaya, bu zulümler hep mi bana? Koptum bu gece Onu birazdan e, şeyle okuyacağım, müzikle okuyacağım efendim. E, Sibel Baysal ağzına sağlık, favorite alkış bu akşam. Koptum bu geceyi. E, oku Sibel. E, bravo demiş Belinay. Ondan sonra favorite güzel e, emojiler bırakmış. Teşekkür ediyorum. Koptum bu geceyi. Öyle mi? Ha, şeyi açmam lazım. Koptum bu geceyi şeyi açana kadar efendim biraz böyle yorumları okuyacağım. Bir tane de sigara yakayım efendim. Şöyle. Ay makyajıma dikensene. Kocam gelecek diye ne kadar özlendim bu makyaja. Ah, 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 ah. Sahneye çıksam bu kadar özenmem. İmam canlandırması yapın efendim. Doğum günüm Sibel. Ha, doğum günüm. Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Hasreti tattırma bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Doğum günüm bana geldiğim gündür. Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doğdum doğalı, şimdi mutluyum. Kimine zalimsin, kimine mezar. Her yer her yerde betonda gezer. Beton duvar oldum ne yazar. Ay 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 ay. Bırak gardiyan bize gidelim. Elimden bir şey gelmiyor yar benim. Günlerim geçmiyor, halım zor benim. Zalim mahpus bana ay, dar gelir, ay dar gelir. Efendim koptum bu geceyle yayına son vereceğim. İlerleyen saatlerde açarsam yine açacağım.
E, ne yaptın kocacığım?
Ee, kurabildim, şu anda annemi arayabilirim ama sen şarkını söyle istersen.
Kurabildin mi? Koptum bu gece çünkü çok istiyorlar.
Tamam, onu söyle, ondan sonra arayayım.
Tamam. Tamam. Efendim e, biliyorsunuz asla kırmam. E, koptum bu gece dediniz. Onu okuduktan sonra e, Günnur annesiyle buraya geldiğine dair bir görüşme yapacak efendim. İlerleyen saatlerde olursa tekrardan. Çektim hasreti yeteri kadar, çok bile dayandım Günnur'a kadar. Bu aşkın sonu Hollanda'dan ölene kadar bırakmam peşini. Günnur sen benimsin. Koptum bu gece, tutmayın bizi. Ölüm korkutmuyor Günnur'la beni. Koptum bu gece, tutmayın bizi. Ölüm korkutmuyor Günnur'la beni. Gidişinler gün bunalımdayım. Kaybettim Günnur'umu. Günnur burada. Sürgünüm yine ben firarlardayım. Tutukluyum Günnur'da. Yar sen benimsin. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, Tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor iki seveni. Efendim öpüyorum, sevgiler, saygılar. İlerleyen saatlerde yine belki bir yayın açarız efendim.